Günaydın. Bugün derse gidiyorum. Gerçi her gün derse gidiyorum. Elim Bahçeköy'ündeki kampüse gitmek için yola çıktım. Metrobüse geldim hatta. Şimdi burada arkadaşımla buluşacağım. Arkadaşımla buluştuktan sonra birlikte gideceğiz. Metrobüs, metro, otobüs. Tam üç tane aktarmamız ve iki saatimiz var. Evet, burada ışık çok güzel. Aa, çok güzel gözüküyorum. Yoruldum. Yoruldum. <laughs> Üniversite öğrencisi olmak kesinlikle yol çekilmeden olmuyormuş. Bunu öğrendim.
Buradan sonra bir yere kadar artık kendim konuşmaya başlayacağım. Burada gördüğünüz gibi arkadaşımı bekliyorum. Ve nihayet arkadaşım geldikten sonra burada benim yolculuğum başlıyor. İlk metrobüsle başladık. Daha sonra metrobüsten indikten sonra burada metroya geçiş yapıyorum. İkinci <laughs> abonmanımızı harcadık. Metroda çok şükür yer bulabildik. Ama asansör bozuk çıktı. Burada asansör sırasını bekliyoruz zaten. Birazdan da daha canlı bir şekilde tepkimi <laughs> göreceksiniz.
Nihayet Hacı Osman'a gelebildim. Ama her yer çok dolu. Asansör bozuktu ve çok havasız. İki saat asansör sırası bekledik. Asansör on beş kişi falan girdik. Otobüsü uğurladım. Sıradaki otobüsü bekleyeceğim.
Evet, sabahın körü olduğu için otobüs on dakikada bir kalktığı için boş otobüs beklemeye karar veriyorum. Burada da zaten boş otobüste beni oturduğumu çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ve nihayet sonunda okula yarım saat ardından varıyorum. Burada sonbaharın yaprakları dökülmüş hali ve kimlik kartımızı basarak okulumuza <laughs> giriş yapıyoruz. Burada birazcık okulumu gösterme kararı verdim. Canım okulum, gerçekten kampüsümü çok seviyorum. Orman içinde birazcık zaten size gezdiriyorum. Böyle yüzeysel olarak gösteriyorum. Daha sonra burada sınıfa ilk gelen ben olduğumu fark ediyorum ve dersin başlamasını bekliyorum. Peyzaj sanat tarihi dersimiz var. Burada ders başlıyor. Birazcık notlarımı aldım. Notların başını gösteriyorum. Daha sonra hocamız dersi bitiriyor ve benim aşırı midem bulandığı için ben gidip çubuk kraker alıyorum. Ve çubuk krakeri yerken diğer dersin başlama süresi <laughs> geliyor ve hemen çevre ve imar hukuku dersine hafiften bir giriş yapıyoruz. Daha sonra bu ders de bitiyor ve ben lavaboya gidiyorum. Burada beni görüyorsunuz. Acaba gömlekli mi daha güzel, gömleksiz mi daha güzel diye düşünürken gömlekli kalmaya karar veriyorum. Burada kızlar karnı acıktığı için yemeğe gidiyorlar. Ben de onlarla gidiyorum. Ben yemekten yiyemiyorum ama daha sonra yemediğim için pişman olup kendime ice şeftali ve kaşarlı tost alıyorum. Tabii ben bunları yerken aradan biraz zaman geçiyor ve çok mükemmel bir şekilde üstüme kuş dışkısını yapıyor.
Dünyadaki en şanslı insanım. Kuş başörtümü az önce Kışkısını yaptı.
Bir takım ağlamalar sonrasında lavaboya gidip en son şalımı yıkadım. Daha sonra burada bitkilendirme tasarımı dersi notlarımız var. Ders erken bittiği için kampüsten erken çıkıyoruz. Bu sırada otobüse gidiyoruz ama otobüs çok dolu olduğu için biz bu otobüse binmiyoruz ve sonraki otobüsü bekliyoruz. Burada otobüs beklediğimizi görebilirsiniz. Daha sonra ben arkadaşlarımla buluşma kararı alıyorum ve gelen otobüse biniyoruz. Zaten boş. Oturuyorum burada ve yolculuğum <laughs> başlamış oluyor tekrardan. Otobüsün yollarını gösteriyorum. Tekrardan metroya aktarma yapıyoruz. Burada da metroyu bekliyoruz. Metroya biniyoruz. <laughs> Metronun merdivenlerine inmeceler falan. Metro yolculuğundan sonra metrobüse aktarma yapıyoruz. Burada arkadaşlarımla buluşup durum neden yemek yiyorum. Daha sonra benim eve dönüş saatim gece on biri bulduğu için eve gider gitmez direkt yatıyorum.
İkinci haftanın ikinci gününden herkese günaydın arkadaşlar. Salı günleri okula gitmeme şansım varken boyama teknikleri dersini seçtiğim için isteyerek seçtim. Salı günleri de sabahın altısında kalkıp sekiz elli dersine gitmeye çalışıyorum. Mimarlık sevilince çekiliyor. Dün çok yoğun bir gündü benim için. Yani hem sabah dersim var hem öğleden sonra dersim var ve daha sonra arkadaşlarla buluşmak için e, Torium'a gittik ve dürümle yedik. <laughs> Ve çok yoğun bir gündü. Eve geldim zaten. Direkt dedim ki staj raporunu bari bitireyim. Staj raporumu bitirdim. Sonra da direkt yattım. Gece bir buçukta bir ara uyandım. Dedim ki ay saat kaç oldu acaba, derse geç mi kaldım? Çünkü bayağı uykumu almıştım o sırada. Sonra telefonumu arıyorum. Telefonum yok. Masama bırakırım genelde. Masada telefon yok. Arıyorum <laughs> arıyorum telefon hiçbir yerde değil. Böyle çıldırdım. Dedim ki telefonum ne oldu? Hırsız mı girdi eve, telefonum mu çalındı oldu? Ve sonra bir baktım telefon yastığımın altındaymış. Benim mallık şaka mı? Hemen peyzaj mimarlığı bilgilerimizi konuşuyoruz. Zakkum, Nerium Olender. Şu yerde de bir şeyler var. Şunlar. Onlar da büyük ihtimalle e, alev çalısı falan. Bunlar incir ağacı yaprakları. Buradaki ağacın yaprakları muşmulaya benziyormuş ama meyvesi olmadığı için tamamen muşmula mı diye çıkartamıyorum, emin olamıyorum. Yine burada tomurcuklar var. Ama yaprak yapısı muşmulaya benziyor. Büyük ihtimalle bu da muşmula. Böyle bitkileri inceleye inceleye gidiyorum. Zaten bitki ikiden de kaldım. Yani bu az önceki muşmula, zakkum, bunların hepsi bitki iki dersine ait bitkilerdi ve ben bitki ikiden kaldım. Ve bitkilerin neredeyse çoğunu unutmaya başladığım için bitkileri tekrardan bir göz gezdirmem gerekiyor. Bitki materyali bir P D F'imi de bulamıyorum.
Geçen sene fotokopi almıştım. Hiçbir yere atmadım, vermedim ama hala ortalıkta yok. Bütün evi talan ettim ama bulamadım. Bir de babaannemin evine bakacağım. Sonra artık yoksa bir daha çıkartmak zorundayım ve bir ton masraf harcayacağım. Bana bir kaya kırtasiye yolu gözüktü çünkü orası sayfası yirmi kuruştan çıkartıyor. O zaman neymiş bu hafta cumartesi günü Hakikat Kırtasiye'yle değil. Ee, <laughs> aslında Hakikat yolda gözükebilir. Çünkü cuma günü proje bir dersim var ve proje birde hoca eğer tekrardan bir maket bir şey yapmamızı isterse mecburen Hakikat'in yeniden gideceğim. Neyse şey yapmış olurum. Hakikate giderim. Oradan kayaya giderim. Tabii bu bir ton iş demek. Bunlar da şey, yalancı palmiye. Neydi Latincesi? Latincesini unuttum. Ben sohbet ederken metrobüse geldim şu anda. Metrobüs bekleyeceğiz birazcık.
Evet, burada abonmanımızı basarak metrobüse geçiş yapıyoruz. Metrobüs yolculuğunun ardından Mecidiyeköy'e varıyoruz. Burada yolları gösteriyorum. Mecidiyeköy'de Migros'tan Capri-Sun alıyorum kendime. Bu meyve barlarından alıyorum. Bunları çok seviyorum. Ve daha sonra burada sushi wrap bulup direkt kapıyorum.
Bu sefer geldiğimde sushi'den yoktu ve şimdi sushi'den buldum. Çok mutluyum. Çok seviyorum Kaliforniya'yı.
Burada bu sefer metroya binmek için basıyorum abonmana, metroya biniyorum. Burada kurdelem düştüğünü onu fark ediyorum. Daha sonra metrodan çıkıyorum. Hacı Osman asansörleri hep bozuk, sıraya giriyoruz. Otobüs yolları derken kampüse varıyorum.
Mesik'te alacağım. Bir sürü para bayacağım. Çünkü hoca şahleri almamızı istemiş. Bir de daha staj raporunun da çıktısını alacağım. Onun da renkli baskın sayfası dört olduğu için bütün para bayacağım şimdi kırtasiyeyi.
Burada bütün sınıf geldiği için bayağı bir çıktı alınacak. Bayağı sıra bekliyoruz. Kırtasiyeci abi burada bizim çıktılarımız uğraşıyor. İlk föyü aldık. Ağaç föyü. Sonra burada vize final için olanları aldık. Staj defterimi gösteriyorum size. Sonra derse geliyoruz zaten. Birazcık geç kaldım. Burada boyamaya daha başlamış arkadaşlarım. Ben tabii başlamamışım. Arkadaşımın boyamasını gösteriyorum <laughs> sizlere. Daha sonra da kendim zaten geçiyorum boyamaya. Göreceksiniz. Burada kendim boyuyorum. Burada sadece boyamayı yapıyoruz. Bunlardan sonra gölgelendirme gibi teknikler uygulayacağız. Ee, bu boyamayı bitirdikten sonra zaten bizim dersimiz bitiyor. Ben bundan sonra direktmen staj için uğraşmaya gidiyorum.
Bir haftadır ders listesi imzası için hocayı bulmaya çalışıyorum ve bugün buldum ve sonunda imzaladım. Şimdi öğrenci işlerine gidip bunları teslim etmem gerekiyor. Boyama teknikleri dersini çok sevdim. Çok eğlenceli, tam bana göre ve sürekli bir şey boyuyorsun falan böyle o kadar zevkli ki ve bize final ödevlerinin hepsi boyama düşüyor. Bu da benim canım fakültem. Öğrenci işleri biraz fakülteye uzak kaldığı için birazcık yürüyeceğim. Evet, staj defterini Aysel Hoca'ya, yani staj hocasına onaylatmak gerekiyormuş. Şimdi aldık pembe mochi gibi şey deniyor.
Ama ormancılar çıkarmıyorum. Mecidiyeköy'den kırtasiye var.
Orada şu arkada on üç lira.
Pembe. Ve buna on dört lira verdim.
Mecidiyeköy'deki. Bu da video çekiyor. Al influencer al. Al, al. Yine influencer'ımızı al ya.
Bunlar normalde yemek yemek yasak olmalı ya.
Ben yemekhaneye gideceğim, açım. Tansiyon düşüyor. Bitti. Bitti. Sen yemek yemeyecek misin Gizem? Neden bana bu ihaneti yapıyorsun bugün? Bak güzel yemek vardı. Kebap mebap bir şeyler yazıyordu.
Doğru, bugün fındıklı keşkül de var.
Evet, fındıklı keşkül yiyelim. Sabahtan beri boyuyoruz. Başka bir şey yapmıyorum.
Boyama teknikleri dersinde başka ne yapmayı bekliyorsun?
Benim kendime boya kalemi almam lazım. Gizem, bunlar mümkün değil. Yetmez. Kanka ton farkı yok ki. Bende tek bir renk var mesela.
Bence de öyle.
Bu çok pahalı. Gizem, ben bin lira veremem ya. O kadar pahalı değil.
Hala staj raporunu onaylatmak için bekliyorum. Sushi wrap aldım. Denemek istiyorum. Evet, staj hoca dedim ama konuşamadım. Staj hocası bugün okulda değilmiş. O yüzden hiçbir belgemi imzalatamadım. Bir sürü maketim, yani bir tane maketim var da. Bir maketim ve e, proje bir çizimlerim olduğu için şu an eve gidiyorum. Burada da bugün boyadığım bitkilerin son halini gösteriyorum. Sonra da eve gidiyorum. Günaydın. Burada kameram birazcık düşer gibi oluyor. Bugün vlogumuzun üçüncü günü. Ben direkt okula gidip okuldan başlıyorum videoya. <laughs> Arkadaşlar tövbe haşa ama ben fakültemi çok seviyor olabilir miyim acaba? Daha sonra ilk dersim olan toprak iklimi dersi başlıyor. Ders biraz hızlı bittiği için ben de gidip staj raporlarıyla uğraşıyorum. Daha sonra tüm okulu dolaştıktan sonra hocanın bugün olmadığı haberini alıyorum. Bu biraz beni üzüyor çünkü kaç gündür bunları yanında taşıyorum. Koruma ekranımı çıkarttım. Şu kaliteye bakın. Arkadaşımın annesi kurabiye yapmış. Burada bana ikram ediyor. Yediğim en güzel <laughs> kurabiyeydi. Daha sonra burada peyzaj yapıları dersimiz var. Ona giriyorum. Peyzaj yapıları dersi bittikten sonra eve gidiyorum. Eve giderken karnım çok acıktığı için BİM'e uğrayıp kendime buradan yiyecek bir şeyler alıyorum. Tavuk, patates, soğan halkası gibi basit şeyleri aldıktan sonra bir bakıyorum hepsi çok ağır. Hemen gidip bir sepet kapıyorum. Sepetin içine hepsini atıyorum. Sonra annem evde ekmek olmadığını söylediği için gittim bir de hamburger ekmeği aldım. Hamburger yaparız dedim. Ice şeftali de alıyorum. Dün zaten e, birazcık arttığı için bir litrenin yeteceğini düşündüm. Burada BİM poşetleriyle eve dönerken bir bakıyorum hayır lokması var. Çok sıra olduğu için hiç girmiyorum bile. Evet, şu an proje maketim iyi gidiyor. Şimdi tesviyemin yani alanımın tamamını çıkarttım büyük kağıttan. Şimdi burada benim en alt kot tabanım var. Şuradaki kısımlar benim binalarım tarzı yerlerim olacak. Aa, ben onları söktüm. Neyse onları hallederim. Not problem. Kartonlarım var. Bunlar buradaki seksen yedi kotunu buradan maket bıçağı kesip çıkartacağım. Ve daha sonra buradaki seksen yedi kotunu çektiğim yerin
Kısmını da buradaki kartonlardan kesip çıkartacağım. Aynı bu şekilde gidecek maket. Sonucunu gösteririm. <laughs> seksen sekiz kotunu kestim. Şimdi burada iki tane benim kartonum var. Bu kartonları birbirine yapıştıracağım. Daha sonra oradaki seksen yedi kotlarımı düzgün yapıştırıp bunları üst üste bindireceğim. Yapıyoruz. Çok mutluyum. Bunu tabii silikon tabancası kullanarak yapacağım. Yapmak uğruna bir on beş dakika yirmi dakika uğraştım ama sonuçta şu kartonları başardım üst üste koymayı. Düzgün şekilde. Şimdi <laughs> yük yaptım burada açılmasın diye. <laughs> Bakalım, umarım açılmayacak. Bir şey diyeyim mi? Çok güzel oldu. Emek verince çok güzel oluyor gerçekten. Şuna bakar mısınız? <gasps> Çok güzel. Ama bir kartonum eksik kaldı. Acaba bunlardan o kotu oluşturabilir miyim diye düşünüyorum şu anda. Daha sonra bir bakıyorum saat çok geç olmuş. Sabah altıda uyanıp derse gideceğim için direkt yattım.
Evet, bugün benim T cetveliyle alakalı bir dersim olmamasına rağmen T cetvelimi aldım. İş, iş, iş. Gerçekten bu işlerden hiçbir zaman kurtuluş yok. Of. Ama halledeceğiz. Bir daha öğrenci işlerine uygulamam lazım. Transkriptimi alamıyorum. Neden üstünden nedenini hala bilmiyorum. Bir de staj hocası inşallah derse bugün gelirse staj defterini sonunda onu onaylatabileceğim. Umarım onaylayacak. Onaylamazsa çünkü ne yapacağımı bilmiyorum. üç yüz lira para verdim o defteri çıkartmak için.
Evet, Akbil'i basıp metrobüse geçiyorum. Daha sonra burada yine arkadaşımı bekliyorum. Pazartesi ve perşembe birlikte okula gidiyoruz. Daha sonra metrobüs geldikten sonra tekrardan metro bir aktarma yapıyoruz. Burada metromuz geliyor. Metroya binip Hacı Osman'a gidiyoruz.
Az önce fırın bana kurabiye verdi beleşe. İkram etti. Çikolatalı.
Evet, daha sonra okula geliyorum. Burada simit almıştım. Simidimi <laughs> yiyorum. Aynı zamanda da kurabiyemi gösteriyorum sizlere. Beleş aldım. Bedava sirke baldan tatlıdır derler. Daha sonra burada seracılık dersime giriyorum. Seracılık ve iç mekan bitkileri dersi alıyoruz. Burada hoca dersi işledikten sonra bir de uygulamayı görmek için, serayı göstermek için bizi bahçeye çıkartıyor. Burada serayı turluyoruz birazcık. Serayı turlarken palamut buluyorum. Palamutları bulduktan sonra zaten hoca dersi bitiriyor. Staj defterimi göstermek için hocanın yanına gidiyorum.
Staj defterim kabul edilmedi. Baştan staj raporu yazacağım. Transkriptimi imzalatmak için fakülte sekreterini bulmam gerekiyor. Şimdi transkriptimi imzalattım ama işim var. <laughs> Bu sefer de hoca yoklama işini bana kilitledi. Gideceğim yoklamayı. Hocanın odasına koyacağım. İş, iş, iş.
Bu işler hiç bitmiyor.
Daha sonra nihayet yemek molası veriliyor. Zaten çok acıkmıştık. Burada çok büyük bir sıra oluştu. Yemekler güzel olduğu için. Burada yemeğimi gösteriyorum size.
Bir şey diyeyim mi? Ağlamak üzereyim. Çıldıracağım. İki tane kırtasiye gezdim. Hiçbirinde oluklu mukavva olmaz mı? Abi ben ne biçim bir semtte yaşıyorum? Hiç mi bir kırtasiyede oluklu mukavva yok? Şimdi üçüncü ve son şansım olan kırtasiyeye gidiyorum. Orada da yoksa vallahi nanayı yedik. Ağlayacağım. Cidden ağlayacağım. Burada da yok. Nereden bulacağım? Yoruldum. Ağlayacağım, ağlayamıyorum. Sokaktayım diye.
Daha sonra eve gelip gerçekten bir ağlama krizi atlattıktan sonra babamı ikna ettim. Ve Bauhaus'a gidip kartonu aldık. Bir ton para verdik. Burada da kartonu taşıyor.
Kurtarıcım, yemin ediyorum. Kurtarıcı resmen.
Daha sonra eve geldik ve ben maketimi bitirdim. Yalnız öyle bir üzüntüyle ve hışımla yaptım ki çekmeyi unutmuşum. Burada da son süpürmeleri görüyorsunuz. Artık haftanın son gününe gelince video çekmeyi ben bayağı bir boşlamışım. Burada metrodan başlıyor vlogumuz. Daha sonra otobüse biniyorum. Okula bugün erken gittim çünkü burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü benim eşyam var. Evet, daha sonra derse geliyorum. Proje dersi için.
Ben galiba bölümü bırakma kararı aldım. Çok zor. Abi bak. Altı, bak maketim var ve boyutu elliye altmış. Kendi çantam var. Bunun içinde de tabii benim tabletim var, telefonum var, cüzdan, <laughs> kalem kutu, sonra gönyeler. Hani başka neler varmış? Peçete, şarj, not defteri. <laughs> Bir de bazuka. <laughs> Ve T cetvelim var. Bunlarla, bunlarla kırk beş kilometre iki saat üç aktarma yolu geliyor. Allah'ım bir konuda bu kız maketliymiş, bu kızın yükü varmış deyip bana böyle yer açmıyor. Hani bak oturmak değil mesela. Oturmasam da olur. Ayakta bir şekilde dururum. Ama gelip beni ekstra böyle sıkıştırıyorlar ya. Hani üstüme geliyor, bak arkada yer var, metrobüse biniyorum. Arkası bomboş. Ama ben kapının önünde oradayım. Ee, yanda şey var. Ee, demir var. Yeni tip metrobüslerden. Oraya yaslanmışım, maketimi koymuşum. Zaten bazukam var. Bazukamı da indiremiyorum. Hani sen geliyorsun, beni iyice sıkıştırıyorsun orada. Bir de insanlar hiçbir deodorant kullanmayı bilmiyor. Çok kötü kokuyorlar. Yani çıkartıp kolonyamı sıkamıyorum da. Zaten hani iki elimde işlevsiz halde. Bu elimde maket tutuyorum. Bu elimde bazukam, çantam var. Hani hiçbir yerini kullanamıyorum.
Ama bugün çok güzelim. Kombini beğendim. Bu şal bana çok yakışıyor ve bence bence bu renk de bana çok yakıştı. Ve tişörtüm de çok uyuyor kiraz. Bir zamanlar çilektim. Sonra kiraz oldum galiba istemeden. Çünkü çilekli şeylerin estetikleri çok fazla açık. Crop mesela, sonra yırtmaçlı elbise. Ben giyemiyorum. Hani <laughs> giyemiyorum. Çilekli tişört yok, çilekli pantolon yok ama kirazlı da pantolonlar var, kirazlı tişörtler var, kirazlı elbiseler var, kirazlı etekler var. Şu an çilekli olarak kullanabildiğim tek şey lip gloss galiba. Maket de kocaman. Kocaman maket. Kocaman. Bir, bir, bir yirmi galiba. Ben bir altmışım. Ya da bir galiba. Bunun boyutu ya bir ya da bir on falan. Ha yok. Şimdi tercih etmen lazım. Yok yok. Tamam. Büyük ihtimalle yetmiş santim. Özür dilerim. Aynen. yetmiş santim. İki tane üst üste koysak zaten neredeyse benim kadar ediyor. Yok ya, o kadar kısa değilim aslında. bir altmış olması olmalı. Aa, benim daha yapmam gereken bir sürü şey var. Evden çıkarken şarjım doksan sekizdi. Nasıl yetmiş oldu? Evet, ben bayağı bir boş muhabbet yaptıktan sonra nihayet hoca geliyor ve biz burada derse başlıyoruz. Burada notlarım falan var ama hepsi o kadar karışık ki ben bile çözemiyorum. Daha sonra uygulamaya geçiyoruz. Burada binamızın e, önce kendisini çizeceğiz. Yani paftanın üstüne binanın kendisini çizeceğiz. Ardından da alan envanter analizi yapacağız. Burada zaten size az çok gösteriyorum ne yapmam gerektiğini, kodları falan. Uygulamaya başlamadan önce bir yemek molası oluyor. Kızlarla yemekhaneye gidip görmüş olduğunuz yemekleri yiyoruz. Daha sonra tekrardan sınıfa gelip paftalarımızı çizmeye devam ediyoruz. Yalnız şöyle bir sıkıntı oluştu. Herkes geçen sene işlenen her şeyi unuttuğu için kimse ne yapacağını bilemiyor. Burada ben kafayı yemek üzereyim.
Kafayı yiyorsun. Kafayı yiyorsun. Kafayı yiyorsun.
Sınıfta süren yaklaşık bir, bir buçuk saatlik bir tartışma sonrasında kim ne yapacağını az çok anlamış hale geliyor.
Anlamam çok uzun sürdü ama anladım. Başardım. Tek tek eğimi buldum, hesapladım ve şimdi çiziyorum.
Daha sonra maketlerimiz de çok yük olduğu için herkes maketlerini aldı ve maket odasına maketlerimizi bırakmaya gittik. Maketleri park edip sınıfa geldikten sonra tabii ki çizimlerimize devam ediyoruz.
Bu sefer yaptığımdan memnunum.
Saat üç buçuk gibi ders bitiyor ve nihayet haftayı bitiriyoruz demek isterdim ama bu hafta benim için bitmiyor çünkü yarın bana hakikat yolları gözüktü.
Bugün yine hakikate gidiyorum ama bu sefer yumuşak boya kalemlerim on iki tanesi az geldiği için gidip elli set alacağım. Sırf bir yumuşak boya kalemi için hakikate Sirkeci'ye gitmek. Bu yol cidden çekilmiyor. Bir de yürüyen merdiven bozuktu. Kalabalık şaka mı? Bugün de anlamlandıramadığım bir şekilde bir boşluk var. İnsanlar hava çok sıcak olduğu için evlerinden çıkmıyor. Yoksa saat çok erken olduğu için mi? Yoksa başka bir neden mi var? Ve o meşhur, konuşamadım, o meşhur hakikat. <laughs> Ne hakikat Sirkeci merdivenlere. Of, dur şuradan çıkayım. Bomboş. Ne arkamda biri var. Ne önümde biri var. Koskoca merdivende tek kişiyim. Hakikatim de hakikatim. Çıkınca direkt zaten görüyorsun. Ay özledim ya. Bir hafta oldu gelmeli ama vallahi insan özlüyor. Sonuçta hakikat artık benim üçüncü evim oldu. İkinci evim okul, kampüsüm. Üçüncü evim de hakikat. Hakikatim. Evet. Acayip bir kalabalık, acayip bir kalabalık. Acayip bir kalabalık var. Buldum aradığım şeyi. Ama bu daha ucuz. Ne alacağım? Ne bu? Bu bin iki yüz elli, bu altı yüz doksan. Bu elli lira, bunu alayım. Tamam ya, ben bunu aldım. Çünkü arada iki katlık bir fark var. Sadece kalite farkıymış. Bu altı yüz doksan. Bunu alıyorum. Şimdi, şimdi tek renklerden alacağım. Bu olmayanlardan olsun. Bu üçünü aldım. İki tane böyle post-it aldım. Birazcık da ajanda bakacağım. Ajandalardan da şunu aldım. Post-itleri bıraktım. Sonuç olarak bunları almış oldum. Şimdi kapı sırasına gireceğim ama bayağı bir sıra var. Ve sıranın en sonundayım. Evet, bu sefer beklediğimden kısa sürdü. Ama aldım alacaklarımı. Happy, happy, happy. Bu merdivenler benim travmam. Çünkü ben buradan eski kağıdı almıştım Sirkeci'den ve taptaze yepyeniler. Ve poşet bir anda yırtıldı ve benim bütün eski kağıtlarım e, zaten sarılı olduğu için aşağıya yuvarlanmıştı. Ve kimse de tutmamıştı ve taptaze güzelim eski kağıtların hepsi mahvolmuştu. Böyle bir travmam var. Mesela bana bunu niye verdiler? Buna gerek yoktu ki.
Marmara'yı kaçırdım sanmıştım. Karşı tarafa giden Marmara'ya gelmiş. Benim Marmara'yı hala gelmiş. Sevindim, mutlu oldum. Çok çirkin gözüküyorum.